İnan ki olsun helal. Güneşin ayın olmadığı bir dünyada yaşanır mıydı? Bağın bahçenin olmadığı yerde durulur muydu? Rüzgarın yağmurun olmadığı dünya olur muydu? Hiç noksansız bırakır mı yokluğu var eden? Neden biz insanlar var olanı yok sayarız? Neden istenileni istemeyiz? Çok mu biliriz yoksa azap çekmek mi isteriz? Nedir amaç, nedir gayemiz, yolumuz nereyedir? Batının, batılın yolundan mı gideriz? Nerede bizim varlığımızı bilen? Yok mudur hakkı yaşatmak, yeşertmek isteyen? Canımız feda olsun, yoluna kurban olsun. Akacaksa kanımız durmasın aksın helal. Ölüm bize bahardır, ölüm bize bayramdır. Yok mudur ateşi harlayan, yok mudur canı yanan? Bizden sonrakiler yaşasın artık helal.